Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün babamla birlikte gözü kapalı en iyi çizen yarışması çekiyoruz.
Merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Sahra ile babası gözü kapalı en iyi çizen kazanır oynuyorlar. Sahracığım, en kolayından başlatacağım sizi.
Tamam.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bende iki tane gözlük var. İkisini de kullanamıyorum. Şimdilik bunu kullanacağım.
Evet, bu cezveyle başlıyoruz. Çok kolay, böyle iyice inceleyin bakalım.
Tamam, cezve yani.
<clears throat> Cezve deyip geçme Serkan.
Tamam.
Düzgün çizemezsen kaybedersin.
Tamam.
Tabii ki çizerim.
Hazırım.
Gözünü kapatacaksın, açık değil.
Ben.
Gözümü tamam kapatırım ben.
Öyle değil, onu takacaksın.
Aa, bunu mu takıyoruz?
Evet.
Evet.
Bak bakalım. Hadi.
Tak, iyicene kapat.
Tamam.
Görmediğinden emin ol.
Tamam, kapattım.
Görmüyorum.
Hadi başlayın bakalım. Sahra bakmıyorsun değil mi?
Hayır.
Çizdim ben. Kesin çok güzel oldu.
Evet, bence çok güzel oldu Serkan. Açma.
Açmadım.
Sahra bitirmedi.
Tamam, bitirdim.
Bitirdin mi?
Bitirdin mi?
Bitti.
Açıyorum.
Açın bakalım. <laughs>
Ne? Bu ne?
İyi ki çok güzel olmuş. Evet Serkan, çok kolay çok kolay dedin. Çok güzel olmuş. Harika, mükemmel. <laughs> Sahra, seninki de hiç olmamış kızım ya. Hiç olmamış anneciğim. <laughs>
Ne yapalım anne?
Ee, bu durumda kazanan kim olacak?
Çok zor.
İkinizinki de çok çirkin.
O zaman kazanan.
Benimki biraz daha güzel canım yani sonuçta. Değil mi? Ben kazandım ben.
Babanınki biraz daha çok benzemiş. Evet, bence Sahra'cığım seninki daha kötü olduğu için bence bunu baban kazandı. Hiç tutturamamış ama olsun, seninkinden daha iyi. <laughs> Yapacak bir şey yok artık. Evet, şimdi ikinci objemiz geliyor. Bu da kolay. Kolaylardan gidiyorum. Şöyle göstereyim.
Anneciğim o çok kolay.
Bu çok basit.
Aha, çok basit. Deminkine de çok basit dediniz. Öyle in, iyice inceleyin bakalım.
Tamam.
Yeni bir sayfa açmadık anne.
Yalnız e, bitiren beşe kadar sayacak.
Yeni bir sayfa açalım anne.
Evet. Bitiren beşe kadar sayacak. Diğeri bitiremeyen kaybetmiş oluyor beşe kadar bitiremezse. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Takıyoruz bu şimdi bunu.
Evet, takın bakalım gözlükleri. İyice incelediniz mi?
Evet.
Çok basit bence.
E, göreceğiz bakalım nasıl çizeceksiniz.
Hı, başlayalım mı?
Hadi başlayın.
Başlıyorum.
Ay olmadı. Arkasına geçmek var mı anne?
E hadi geç bakalım.
Benimki tamamdır. Sayıyorum ben şeker.
Say.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam.
Sen bitti mi?
Bitti.
Evet, açın bakalım.
Güzel.
Serkancığım bu nedir? Bu nedir Serkan?
Bu <laughs> Bu ne?
Neye benziyor? <laughs>
Bu uzaylıya benziyor.
Evet, uzay gemisine benziyor.
<laughs>
Hiç olmamış. Sahra seninki neye benziyor?
Buna benziyor.
Seninki de şapkaya benziyor.
Seninki de denizaltına benzemiş. <laughs> İkinizinki de olmamış gene. Ama gene de en iyi hangisi sizce?
Benimkisi bence.
Eh, idare eder. Sahra'nınki biraz daha iyi bence.
Ama babamınkisi.
Serkan? Baba. <laughs> Serkan sen içine çizmişsin. O yüzden seninkini kabul edemeyeceğim. Sahra en azından üstüne çizmiş arkadaşlar.
Evet.
Bence bunu Sahra kazandı.
Ben kazandım.
Bir bir oldunuz. Evet, Sahra bir, Serkan bir. Şimdi üçüncü objeye geçiyoruz.
Kaç tane kaldı arkadaşlar?
Arkadaşlar. Tatam.
Oo, onu nasıl çizeceğiz?
Bakalım bunu nasıl çizeceksiniz?
Sahraya benzeyen bir şey o zaten.
<laughs> Şöyle iyice inceleyin bakalım.
Şöyle bir bize benziyor.
Hmm.
Ağzını, burnunu, elini, ayağını.
Ben bunu gözüm açıkken bile çizemem ki.
Evet, ben
Vallahi ben.
<laughs>
gözüm açıkken, gözüm kapalıyken her şeyi çiziyorum.
İyice inceleyin bence Serkan.
Tamam, ona yapacak bir şey yok. Bir tane şöyle bir yüz çizeceğiz. Gözlerini elleriyle kapatmış bir yüz çizeceğiz, değil mi?
Tamam, hadi başlayalım.
Evet.
Hadi bakalım.
Aa,
Hadi bir, iki, üç, başla.
Bu kadar çizebiliyorum.
Bitti mi?
Bitti. Benimki bitti.
O zaman beşe kadar sayıyoruz Sahra. bir, iki, üç, dört, beş.
tamam.
Bırak. Açın bakalım. <laughs> Ay Serkan seninki gene idare eder de Sahra'nınki neye benziyor kızım bu? Kediye mi benziyor, <laughs> neye benziyor? <laughs> Serkan seninki eh birazcık idare eder.
Öyle mi?
Sizce hangisi? Sahra seninki hiç olmamış anneciğim ya. Bence hiç olmamış seninki, değil mi?
Yo.
Seninkisi daha güzel bence.
Sahra'nınki de iyi. Öyle mi?
Kararı ben verdiğime göre evet Sahra'cığım kaybettin. iki bir baban önde. <laughs> Evet, şimdi üçüncü objeyi de çizdik. Dörde geçiyoruz. Gittikçe zorlaştırıyorum. Bu biraz kolay ama.
Anne öbürüyle başlıyor lütfen bak. Çok kolay.
Evet.
O ne be?
Bunu çiziyorsunuz.
Tamam, bize bize doğru döndür.
Termostat. İyice inceleyin.
Şöyle bu.
Hmm.
Yazısını falan hepsini
Kare, yuvarlak, yuvarlak, tamam.
Tamam. Bence de.
incelediniz mi?
Şöyle şu ortaya gelsin anneciğim, biz iyice görelim.
İyi, hadi bakalım. Gözler kapansın.
Kapandı. Hemen başlıyorum.
Başla. Bitti mi Serkan?
Benim bitti.
Sayıyoruz Sahra. Bir, iki, üç, dört, beş. Hah, bitirdi. <laughs> Vallahi Serkancığım hiç kusura bakma. Sahra'nınki çok güzel oldu. Dereceyi bile yazmış.
Hem bak
Çizgilerini çizmiş.
hem bak canım çizgi vardı orada. Sen bak çizgi yapmamışsın.
Hmm.
Serkancığım seninki hiç benzememiş.
Benimkisi çok benzemiş.
Sen bunu nasıl böyle çizdin bu böyle?
Vallahi çok güzel çizdi. Bak derecesini bile yazmış.
İyice incelemişim.
Şu yuvarlağın çizgilerini de çizmiş. Bence çok güzel oldu. Bunu Sahra kazandı. Hiç tartışmasız Sahra kazandı. iki iki oldunuz.
İnşallah bir hile yoktur.
Aferin kızım. Çok güzel çizmişsin vallahi.
Yok.
Evet, şimdi bu bunu da alıyoruz.
Bu çok kolaydı anne.
Ve son objemiz en zor olan.
En zoru arkadaşlar. Arkadaşlara bir gösterir misin lütfen?
Ta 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 tam.
Çok zor
Balık.
Balık tutan bir demir.
arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Dur şöyle.
Evet, şöyle koyalım. Şöyle arkadaşlara bir daha göstereyim.
Şöyle bakın arkadaşlar.
Şöyle. Evet. İyice inceleyin.
Böyle balığı da çizelim.
Dur. Şöyle, dur bir inceleyelim.
Balığını da çizin.
Balık bu mu?
Evet. İyice inceleyin.
Şapkası var. Oltası var. Çantası da var şurada. Hmm.
Tamam.
Bakalım kim daha güzel çizecek.
Ben inceledim kesinlikle ben.
Hadi bakalım. Dur başlama Sahra. Baban kapatmadı gözünü.
Tamam kapatsın.
Hadi kapat gözünü.
Evet. Hadi başlayın bakalım.
Başlıyor.
Şapkası var. Yüzü öyle olsun.
Şöyle.
Oltası olsun.
Bu biraz zor geldi size galiba.
Olta burada.
<laughs>
Bu da gövdesi, ayakları.
Ya. Hı.
Burada yuvarlak bir şey var. Çantası vardı. Bir de ucunda balık var.
Evet. Hadi Sahra. Ne oldu? Oltasını çiz.
Ee,
Benimki tamam.
Ama bu sefer Sahra'ya biraz zaman tanımamız lazım. Çünkü bu zor bir şey.
Tamam.
Serkancığım. Yavrucuğum daha çizemedi çünkü.
Hmm. Evet. Bekliyorum.
Serkan seninki bitti.
Benimki eminim tabii canım, çok güzel oldu hem de.
Bittiğine eminsin değil mi?
ah.
Kesin bunu ben kazanacağım.
Ha.
Bitti mi Sahra'cığım?
Hemen bitiyor. Şu çantası da çizeyim.
O zaman sayıyoruz beşe kadar. Sayalım. Bir, iki, bitti mi?
Bitti. Bitti. Hı.
Açın bakalım. Ne göreceksiniz? <laughs>
Bunları çizeceğiz.
Ay Serkan bu ne çizdin Allah aşkına?
Bu ne be?
Hiç alakasız. Kafası bir tarafta, gövdesi başka yerde.
Aa evet olmamış.
Balık nerede? Olta nerede? <laughs> Sahra seninki gene en azından bir şeye benzemiş anneciğim. Oltanın en azından ucunda balık var. Gözleri var. Ne bileyim Serkan seninki hiçbir şeye benzemiyor ya. Ne alakasız bir şey çizmişsin.
Evet ya. Bu niye böyle oldu?
<laughs>
Balık bu burada. Olta burada. Kafa burada. Ayaklar burada.
Çok alakasız bir şey çizdin vallahi Serkan. Kusura bakma.
Yalnız bu işte bir kopya mı var acaba?
Hayır, kopya yok. Hiç gözünü açmadı benim.
Nasıl öyle çizdi?
Hiç gözünü açmadı vallahi. Yetenekli. Yapacak bir şey yok. Değil mi kızım?
Ben biraz şüphelendim bu işten.
Hiç şüphelenme, ben buradaydım.
Ve ben de
Ben gördüm. Arkadaşlar da gördü. Hiç gözünü açmadı benim kızım.
açmadım.
Hile falan yapmadı yani. Seninki de hiç güzel olmamış vallahi Serkan. Bunu da Sahra kazanmış oldu. Kusura bakma. Oyunun kazananı Sahra oldu. Beş tane obje çizdik. Sahra kazanmış olduk. Kusura bakma Serkan. Cezayı hak ettin.
Ceza mı? Yani?
Gıdıklama cezası.
Ödül de masajdı.
Şarkı.
O zaman bir dahaki sefere ben kazanacağım.
Çok bekle.
Göreceksin.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.